RUŞEN ÇAKIR, 16 Eylül 2025, MEDYASCOPE.TV. BAHÇELİ'NİN yeni bir paralel yapı uyarısı ne anlama geliyor? RUŞEN ÇAKIR yorumluyor. RUŞEN ÇAKIR, MHP çevrelerinden gelen paralel yapı uyarılarını değerlendirdi. Çakır'a göre Devlet Bahçeli'nin basın danışmanı ve Türk Gün Gazetesi başyazarı Yıldıray Çiçek'in kaleme aldığı yazı, devlet içinde ciddi bir iktidar savaşının işaretini veriyor. Çakır, Bahçeli'nin 11 Eylül'de çocuk suçları konusundaki açıklamasında paralel yapı uyarısı yaptığını belirtti. Suç, suçlu, suçluluk ve cezalandırma karmaşasını kaos üretmek maksadıyla istismar eden yeni bir paralel yapının milli bünyemize sızmış olup olmadığını derhal sorgulamak gerekmektedir sözleriyle Bahçeli'nin açıklamasını aktardı. Suç, suçlu, suçluluk, cezalandırma burada neyi kastediyor? Güvenlik bürokrasisini kastediyor ve yargıyı kastediyor diyen Çakır, Yıldıray Çiçek'in yazısından önemli ipuçları aldığını söyledi. Çiçek'in milli şuurlu kadrolara ihtiyaç var vurgusunu aktaran Çakır, bu kadroların MHP çizgisine yakın olduğunu değerlendirdi. Çakır, son dönemde yaşanan gelişmeleri şöyle yorumladı. Son dönemde yapılan bir takım yargı operasyonları var ve bu yargı operasyonları sırasında dile getirilen MHP'li avukatların tasfiyesi ya da yeraltı dünyasıyla ilişkili olan bazı ülkücü isimlerin gözaltına alınıp tutuklanması gibi hususlar hep bu bağlamda tartışılmıştı. Gazeteci İsmail Saymaz'ın MHP'deki rahatsızlık paylaşımını da aktaran Çakır, paralel yapı benzetmesinin ciddi boyutunu vurguladı. 15 Temmuz göndermesi yani çok ciddi bir şey. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşanan ender, doğrudan askerin yapmadığı, askerin de olduğu ama işin içerisinde sivil bir yapının olduğu bir darbe girişiminden bahsediyoruz. Belli bir aşamadan sonra Fethullahçılar bu olayı tekellerine aldılar ve devletteki kadrolaşmayı esas olarak Fethullahçılar yaptı diyen Çakır, şimdiki durumu farklı bulduğunu söyledi. Yıldıray Çiçek'in yazısında bedeni burada, ruhuysa başka yerde olanlar ifadesine dikkat çeken Çakır, bunun bölgedeki gelişmelerle ilişkilendirildiğini aktardı. RUŞEN ÇAKIR.